Kahramanmaraş'ta Bugün Gazetesi ekranlarından herkese merhaba. Bugün yirmi iki Ekim Çarşamba. Sesli Gazete başlıyor. İlk haberimizle güne başlıyoruz. Kahramanmaraş'ta tarihi dönüşüm sürüyor. Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer ile Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, düzenledikleri bilgilendirme toplantısında hem il genelindeki asayiş çalışmalarına hem de deprem sonrası yürütülen yeniden inşa ve barınma süreçlerine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Bir sonraki haberimize geçiyoruz. Kontrollü yıkım kontrolden çıktı. Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde rezerv alan çalışmaları kapsamında kontrollü yıkılan bina, çevredeki araçlara ve iş yerlerine zarar verdi. İnşaat işçisi on metreden beton zemine düştü. Kahramanmaraş'ın Elbistan'da bir inşaat işçisi metrelerce yüksekten beton zemine düştü. Ağır yaralı işçi hastanede tedavi altına alındı. Büyükşehir'den Ekim ayında yirmi milyon T L destek ödemesi. Büyükşehir Belediyesi derman kartlı on iki bin altı yüz elli bir aileye Ekim ayı ödemesi olarak yirmi üç milyon T L maddi destek sağladı. Ahır yangınında beş büyükbaş hayvan telef oldu. Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde yaşanan ahır yangını sonucu beş büyükbaş hayvan telef oldu. Zirai don mağduru çiftçiye on üç nokta iki milyon T L destek ödemesi. Tarım Bakanı İbrahim Yumaklı, Kahramanmaraş'ta zirai don nedeniyle zarar gören ve Ç K S'ye kayıtlı üreticilere on üç nokta iki milyar T L destek ödemesi yapılacağını açıkladı. Silah kaçakçılığı operasyonunda yedi kişi tutuklandı. Kahramanmaraş'ta düzenlenen silah kaçakçılığı operasyonunda yakalanan on dört şüpheliden yedisi tutuklandı. Ameliyathanede türkü ve uzun hava sesi yankılandı. Kahramanmaraş'ta bir hasta ameliyat sırasında anestezinin de etkisiyle türkü ve uzun hava söyledi. Sesli Gazete'nin bugün de sonuna geldik. Bizleri maraş bugün nokta com nokta tr'den ve sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.